Arkadaşlar videomuza geçmeden önce yeni setimizin çekilişi hala devam ediyor. Katılmadıysanız, katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, yorumlara katıldım yazmak, bu videoyu sonuna kadar izlemek. Şimdiden hepinize bol şanslar arkadaşlar. Şimdi Valorant Mobile Project M nerede kaldı, ne zaman çıkacak? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Videomuza geçelim.
미안해서 어쩌나?
Arkadaşlar şimdi ilk olarak Valorant Mobile hakkında konuşacağım. Ondan sonra Project M hakkında daha detaylı konuşacağız. Valorant Mobile nerede kaldı? Riot Valorant Mobile'ı çıkaracağını kesinleştirdi. Bu yüzden çıkmama gibi bir ihtimali yok Valorant Mobile'ın. %100 çıkacak yani, çıkacak mı çıkmayacak mı düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Fakat Valorant Mobile'ı daha yeni duyurdular. 5 ay falan oldu arkadaşlar. Valorant çıktığı zaman Riot daha 2-3 oyun yapacağız diye de duyurdu arkadaşlar. Şimdi daha onları çıkarmamışken Valorant Mobile'ı çıkarmazlar. Riot çıkaracağı dövüş oyunu var bir tane daha kesin. Ondan sonra MMORPG tarzı bir oyun var arkadaşlar, böyle görevleri yapabildiğiniz. Bu da var daha. Ondan sonra Valorant Mobile'ı duyurdular. Yani Valorant Mobile arkadaşlar benim tahminimce daha 1-2 yıl daha çıkmaz. O yüzden Valorant Mobile'ı beklemeyin derim sizlere. Arkadaşlar Project M'e gelecek olursak Project M hakkında 2-3 tane sızıntı var. Bunların hiçbiri net değil arkadaşlar. Valorant'taki gelen sızıntılar gibi hani net konuşamıyorum. Öyle insanların yazdığı, kimin doğru kimin yanlış yazdığı belli değil. İlk sızıntı arkadaşlar, Riot yani Valorant'ın kurucuları telif attı Project M'e, bir daha gelmeyecek diyorlar. İlk sızıntımız bu. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü oyunun aynısı. Fakat arkadaşlar ben böyle bir seçeneği düşünmüyorum. Çünkü ilk duyurulduğu zamanlar Project M Valorant'tan izin aldık diye paylaşmıştı. Yani Valorant izin vermişti arkadaşlar. Ondan sonra niye telif atsınlar? Bunu bir düşünmek lazım. Yani bu ihtimale birazcık daha az seçenek veriyorum. Fakat arkadaşlar kapalı beta'nın üstünden 2-3 ay geçti artık. Yani en azından bir açıklama yapmaları gerekiyordu. Niye açıklama yapmıyorlar onu da bilmiyorum arkadaşlar. İkinci seçeneğimiz ise arkadaşlar Project M hakkında. Oyunda çok bug var arkadaşlar. Çok hata var. Bunları düzeltmek için uğraşıyorlar. Yani bir 4-5 ay diye uğraşırlar gibime geliyor bana. En mantıklı seçenek de bu arkadaşlar. Bu seçenekler arasında. Bir de arkadaşlar Project M normal Avrupa yapımı bir oyun değil. Çin yapımı bir oyun arkadaşlar. Eskiden bildiğiniz gibi Çin yapımı bir oyun daha vardı. Pokemon Go arkadaşlar. Herkes yolda Pokemon arıyordu arkadaşlar. Pokemon Go çıktığı zaman bile Türkiye'ye gelmemişti. Türkiye'ye daha 3-4 ay önce geldi arkadaşlar. İşte VPN'le APK indiriyordu herkes. Yani böyle bir şey de olabilir Project M çıktığı zaman. Çin'de yayınlanır sadece. İşte normal Türkiye'den gene VPN'le girer herkes. Pokemon Go gibi yani çok tutan bir oyun bile arkadaşlar 2-3 yıl sonra gelmişti Avrupa'ya, Türkiye'ye. İkinci seçeneğim de bu benim arkadaşlar. Yani oyunu çıkarsalar bile bugün işte Play Store'a girip Türkiye'den indirmeye arkadaşlar erken zamanda yapabileceğimizi sanmıyorum. Üçüncü seçeneğimiz arkadaşlar yeni yılda çıkması. Ya bildiğiniz gibi 2022 yaklaşıyor. Bu da arkadaşlar olabilme ihtimali yüksek sızıntılardan birisi. Yeni yılda çıkarabilirler oyunu. Şurada zaten arkadaşlar 1-1,5 ay kaldı 2022'ye. 2022 ile birlikte sürpriz yapıp oyunu çıkarabilirler. Şu an yani Project M'i, Valorant Mobile'ı zaten hiçbir türlü indiremiyorsunuz. İndirme ihtimaliniz yok. Gene arkadaşlar kapalı betadayken indirip oynayabiliyordunuz hani kaçak bir şekilde VPN ile girip hesap çıkarsa bir de üstüne arkadaşlar. Fakat kapalı betayı da kapattıkları için hiçbir türlü oynayamıyorsunuz oyunlar arkadaşlar. Normalde bir oyun çıktığı zaman kapalı betayı açarlar sınırlı erişimde arkadaşlar. Sadece işte oyunu denemek için nasıl, nerelerde hata var, çok mu hata var. Ondan sonra kapalı betayı bitirirler. Yani kapalı betayı bitirdikleri zaman arkadaşlar bütün olaylar oturmuştur aslında. Ondan sonra açık betayı açarlar gene testlere devam etmek için, hani iyice ince işlerini halletmek için arkadaşlar. Fakat bu oyun kapalı beta bitti. Açık beta daha gelmedi. 3 ay 4 ay oldu. En azından bir açıklama yapsalar hani şu zaman oyunu getireceğiz. Daha yapamadık. Çok hata var. Daha başaramadık bunları işte. Bunları düzeltmeye çalışıyoruz. 2-3 ay sonra gelecek ya da işte Kasım'ın 1'inde gelecek. Kasım'ın 10'unda gelecek diye açıklama yapsalar. Oyunun kapalı betası kapandığından beri gram haber yok. Hiçbir şeyden haber yok. Benim aklıma en çok yatan arkadaşlar ikinci seçenekte oyunu yapamadılar daha çok hata olduğu için. Belki bu videodan sonra 2 gün sonra oyunu çıkaracağız diye duyururlar arkadaşlar. Bunların hepsi sızıntı yani kesin bir şey değil. O yüzden ben de net konuşamıyorum. Fakat benim tahminim arkadaşlar 2022'den sonra gelecek gibi duruyor. Ocak ya da Şubat'ta gelebilir. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.